Adam evli, hem karımı hem seni seviyorum diyor. Hayatının dersini nasıl verebilirim? Ne yüce gönüllü pezevenkmiş senin ki. Ha? Böyle durumlarda ya az bulunan şey. İnsan bir kişiyi sevemiyor. Bu pezevenk iki kişiyi birden sevebiliyormuş. Karısını ara. Karısıyla ara. Bir kader arkadaşısın sonuçta. Bir otur de ki yoldaş. Bu yüce gönüllü pezevengi zar zor bulduk. Bıraksan olmaz. Yolda kalır ölür. Yanında dursa bir sıçacağız ağzına. Kalmayacak ömür. Biz ne yapalım diye bir konuş, dertleş, kadın kadını anlar. Evet. <clears throat> Sonra bunu eve çağırın. Karısı çağırsın. Ev karısının ya, senin değil. Zamanla olur ama şimdi değil. Eve girdiği gibi, kapıdan girdiği gibi artık ne yapacağız? Sıç ağzına.